Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyordum. Bu videoda biraz kısa bir video olacak ve biliyorum şu an Türkiye'de e, üniversite tercih dönemindesiniz ve aslında iki gün falan kaldı sistemin kapanmasına. Ama ben bu tercih döneminde fark ettiğim birkaç şeyi söylemek istiyorum size. Öncelikle e, öğrencilerimizin üniversiteleri, bölümleri araştırma konusunda biraz e, eksikleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu süreçte fark ettim ki üniversitelerdeki e, web sitelerine, yani bölümlerin web sitelerine veya ders kataloglarına ulaşamayan bir e, tercih döneminde olan öğrenciler var. E, yani en basitinden bölümde hazırlık olup olmadığını veya işte biyoloji bölümünden mezun olduğumuzda ne yapabiliriz? Bu sorular aslında internette her yerde, <laughs> YouTube'da ya da başka yerlerde var. Elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım Instagram'dan sorduklarınıza. Ama e, bazen ben de çok yoğun olduğum için cevap veremediğim olmuş olabilir. Ayrıca şöyle bir şey var. E, bana sürekli Hacettepe biyoloji mi, Ankara biyoloji mi, Gazi biyoloji mi, odtü biyoloji mi diye sorular geliyor. Ee, <laughs> ya ben Hacettepe biyolojiden mezun olduğum için kendi üniversitemden e, mesul olduğumu düşünüyorum. Ve yani diğer üniversiteler hakkında aslında pek bir bilgim yok. O yüzden genel olarak bu tarz sorulara da cevap vermemeye çalışıyorum. Çünkü yanlış bir yönlendirme yapmak asla istemem. O yüzden kendiniz bunları araştırıp bu şekilde bulursanız, yani kararınızı verirseniz daha mantıklı olur gibi düşünüyorum. Hatta son YouTube videomda da, biyoloji bölümü videosunda da yine Ankara ve Hacettepe karşılaşması çok fazla gelmiş. Ama maalesef dediğim gibi ya bunları e, yani ben de tam bilmiyorum. Yani çok arkadaşım yoktu mesela Ankara Üniversitesi'nde. O yüzden cevaplayabileceğimi sanmıyorum. Başka ne söyleyebilirim bu tercih dönemi hakkında? Ee, ayrıca tabii ki de şu sorular çok geldi. Ailemiz istemiyor ama işte biz temel bilim okumak istiyoruz. Ee, <laughs> E, maalesef e, bu tarz şeyler hiçbir zaman değişmiyor. Her sene, her sene aynı devam ediyor ama sanırım bu pandemi süreci, bu salgın hastalıklar aslında dünya olarak temel bilime ne kadar ihtiyacımız olduğunu göstermiştir diye düşünüyorum. Ee, benim şu an söyleyecek başka bir şeyim yok. Bu videoyu da hemen editleyip yüklemeye çalışacağım. Tercih dönemi bitmeden. Umarım e, yani düşündüklerimi söylemişimdir, <laughs> söyleyebilmişimdir. Eksik kalan bir şey olduğunu sanmıyorum. Hepinize güzel e, bir tercih dönemi diliyorum. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere, istediğiniz, okumak istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. E, bu bölümü okuyacak ve ileride mesleğini yapacak insanlar, öğrenciler olarak. Evet, ailelerin düşünceleri çok önemli ama lütfen kendi istediğiniz yere okuyun. Ee, daha sonra maalesef sorun yaşayan siz olursunuz eğer istemediğiniz bir yerde okursanız. Şimdilik bunları söyleyebilirim. <laughs> Herkese güle güle.